Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir bahçe yetiştir oyununu oynayacağız. Ben bu oyunu daha çok geliştirmiştim. Şimdi sizlerle beraber devam edelim. Şunu alalım. Bunlar büyümüş. Bunları al, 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 al. Tamam, şimdi satalım. Direkt envanterin hepsini satıyoruz. Şimdi buradan bakalım güzel bir şey var mı? Hiçbir şey de stoklarda yok ki. En azından 1,5 dakikaya gelecek. Yani resetlenecek dükkan. O zaman alırız şeyleri. Yeni tohumlar falan. Aldım. Aldım. Al. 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 Tamam, şimdi tekrar satabiliriz. 334 euro mu dolar mı öyle bir şey verdi. Bu nasıl para birimi? Şimdi direkt bahçemize gelelim. Domates moonlit ne demek ya? Neyse alalım. Al. Al. Bunlar. Domates, domates. Şimdi şunları tekrar satalım. Nasıl satmadı o? Tamam. Aa, domates seed'i gelmiş. Aa, 10 saniye kaldı, bir dakika. Benim bundan almam gerekiyor. Bir tane varmış stokta. Of, çok kötü verdi yine. Aha. Neyse tamam. Şimdi bunu buraya ekelim bir. Bu burada büyüsün. Domates nereye ekebiliriz? Domates tekrar buraya ekelim. Topla, topla, topla. Şimdi buradan çileklerimizi de toplayalım. Şu çilekleri atsam mı artık? Bence de atayım. Çilekler neredeyse hiç para vermiyor artık. Şu moonlit ne ya? Şu ortadakini almak istiyorum. Altın. Ya sat direkt.
Sat. Satma. Sat. Sat. Heh. Pardon, sat diyorum, kas. Tamam, daha düzenli oldu. Bunun ellerini de değiştiremiyoruz ya. Aa, Moonlit gelmişti. Moonlitler herhalde güzel. Oha. Domates. Oha. Çok iyi geldi herhalde. 1027 euro. Ya euro mu dolar mı öyle bir şey işte. Ne olduğu pek de belli olmuyor. Baksanıza bir çizgi var. Bir E işareti gibi bir şey de var. Pek anlamadım yani. Bu adamın elindeki çok güzel bir şey herhalde. Neyse birilerinin bahçelerine bakalım diyeceğim de bu bahçe ne böyle? Oha oha. Adam. Çüş. Collect. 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 Tamam, satabiliriz. Direkt envanterimizi satalım. 624 euro yani çok bir şey değil bizim için. Bizde 72 milyon euro dolar karışımı bir şey var. Şuradan da bir şeyler bakalım. Fem, fem, hem, hem. 50 bin dolar. Bu ne kadar? 50 bin, 50 bin, 50 bin. Bu ne? Gear. Ne? Bu ne? Show me the gear shop. Here is. Oy, herhalde güzel bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum ama oy dedim işte. Harvest all fruit from a cousin plant 5 uses. Hiçbir şey anlamadım ama bunlar neymiş? Cosmic Craft.
Bunlar ne oğlum? Neyse ciğerlerden 30 milyonluktan bir tane alalım. Herhalde güzel bir şeydir yani. Devin dediğine göre ek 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 yani 30. Bunların hepsi aynı galiba. Aynen. Tamam. Ek. Ben bunları evet, farm. Şundan da alalım. Şundan da alalım. Galiba güzel bir şey. Ben de bilmiyorum ne olduğunu tam. Bu ne? Ekelim. Tuğluyorsunuz. Bu ne oğlum? Komunu ek. Ek. Eyvah dur. Bu neymiş? Arkadaşlar geldik. Şu an dükkan da yenilenmiş durumda. Yumurtalarımız da şu dükkan yenilikten 5 saniye sonra yumurtalarımız da doğacak. Şimdi önce dükkanın da yenilenmesini size göstermek istedim. Böyle dükkanın ne olacağını bir görün diye. Şimdi dükkanda neler varmış bakalım hemen. Yani bir tane alalım bundan. Tamam, çok bir şey yok yine her zamanki gibi. Bir tane muz ekelim. Şimdi lan hepsi saniye kalmış. 7 hadi. Şimdi hepsi bu olsun. Tamam, baştan başlayalım. Ne çıkıyor? Ana köpek çıktı. Oğlum çok iyi lan. Şimdi bundan ne çıkacak acaba? 3 tane hayvan vardı. Umarım üçünden de 3 tane farklı hayvan çıkardı. Hepsini çıkarmış olurum. Diyeceğim yine köpek çıktı ya. Abi koy köpeğe. Heh. Köpekler ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Ana tavşan çıktı. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Asıl soru bu. Şunları da bir toplayalım. Şimdi bunları da bir satalım arkadaşlar. Avanti salma inventar. 530 euro. Evet arkadaşlar, bu bir devamı da gelecek bu videoların. Bugünlük video bu kadardı. Bir dahaki videoda hangi oyun oynayayım yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.